Dünya akıl almaz bir hızda değişiyor. Laboratuvarda gıda üretiminden içilebilir deniz suyuna, biyolojik nano teknolojilerden yapay organlara, insan vücuduna entegre akıllı giysilerden her dili konuşup çevirebilen makinelere kadar dünyanın yakın gelecekteki düzenini büyük ölçüde teknoloji ve yazılımlar belirleyecek gibi görünüyor. Çok değil, bundan yirmi otuz yıl önce akıllı telefonlarımız, üç D yazıcılarımız ve G P S cihazlarımız kulağa bilim kurgu gibi gelirdi. Ama bugün hepsi yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bugün de bazı insanlara göre bir fantazi, bir bilim kurgu olan ama aslında gerçekleşmesine çok az kalmış olan teknolojilerden bahsedeceğim size. Gelecek yirmi yılda hayatımıza girecek olan o hayal gibi görünen on farklı teknolojiden. İlkiyle başlayalım. Deniz suyunu arıtmak. Dünyayı gelecekte bekleyen en büyük sorunların başında su kıtlığı geliyor. Hatta su savaşlarının olacağı ile ilgili senaryolar kuranlar bile var. Ama maalesef bu senaryolar makul gerçeklere dayanıyor. iki bin yirmi beşte dünya nüfusunun yüzde on dördünün temiz suya erişiminin olmayacağı hesaplanıyor. Küresel ısınma ve nüfus artışıyla bu rakam daha da artacak. Ki geçtiğimiz yılın sonunda sekiz milyar olduk. Tabii bütün bu senaryolar bilim dünyasının bu soruna bir çözüm bulamayacağı varsayımına dayanıyor. Ancak bilim dünyası tüm global krizlerle olduğu gibi bu krizle de ilgileniyor. Görünen en makul yöntem deniz suyunu tuzdan arındırıp içme suyuna dönüştürmek. Bununla ilgili birçok alternatif yöntem var. Kimisi nanoteknolojik eleklerle tuzu arındırmayı planlarken kimileri de güneş enerjisiyle çalışan devasa su arıtma tesisleri kurguluyor. Bu projelerden hangisinin gerçek olacağını tahmin etmek şimdilik zor. Bekleyip göreceğiz. iki. Laboratuvarda gıda üretimi. Dünyayı bekleyen bir diğer sorunsa kıtlık. Hayvancılık endüstrisi dünyamızı en çok zorlayan kalemlerden biri. Dünyadaki su kirliliğinin yüzde elli yedisi, hava kirliliğinin yüzde elli altısı ve küresel ısınmaya neden olan gazların yüzde elli sekizi hayvan endüstrisi kaynaklı. Bütün bu yan etkileri görmezden gelsek bile yakın gelecekte artan dünya nüfusu ve sınırlı kaynaklardan dolayı et ve süt ürünlerine ulaşabilen insanların sayısı ciddi oranda düşecek. Tabii bilim dünyasının bu soruna karşı da radikal bir çözümü var. Hayvan hücreleri kullanarak laboratuvarda üretilen etler. Bu etler doğrudan hayvan hücrelerinden elde edildiği için geleneksel etten ayırmak pek kolay değil. Üstelik bu etlerin hormon kullanmadan yetiştirildiği ve bakterilerden arındırıldığı için de daha sağlıklı olma iddiası var. Bakalım tadı da aynı olacak mı?
üç. Laboratuvarda organ üretimi. Organ naklinde gelecek yıllarda büyük bir devrim beklentisi var. Kök hücrede elde edilen başarılar, mekanik kalplerin üretilmesi ve üç D yazıcıların sofistikasyonu bu beklentiyi ciddi oranda güçlendiriyor. Önümüzdeki on yıllarda laboratuvarda geliştirilmiş biyolojik organlar hasta organlarımızın değişmesini kolaylaştıracak. Hatta robotik kalplerde elde edilen başarı devam ederse kalp krizinin tarihe karıştığını görebiliriz. Dahası yapay organların yaygınlaşması insanların gönüllü bir şekilde kendi biyolojik kalplerini robotik kalplerle değiştirebileceği bir çağa bile bizi götürebilir. Yapay organ demişken yaklaşan diğer bir devrimden söz etmesek olmaz. Biyonik gözler. Bu devrimsel teknoloji çok sayıda görme engelini çözmeyi hedefliyor. iki bin yirmi yılında Belçikalı bilim insanları birkaç farklı göz hastalığını çözen yapay iris geliştirdiler. İris, göze rengini veren şu tabakadır. iki bin yirmi bir yılında ise İsrailli cerrahlar dünyanın ilk yapay korneasını bir hastaya taktılar. Ameliyata görme engelli olarak giren hasta çıkışta okuyabiliyor ve insanları rahatlıkla tanıyabiliyordu. İşte bunlar gibi dünyanın farklı yerlerinden bilim insanları görüntüyü alıp göze ihtiyaç duymadan doğrudan beyne iletecek teknolojiler üstünde çalışıyor. Yani gelecekte gözle ilgili bütün sorunlar çözülebilir. dört. Akıllı giysiler. Nano lifler üstünde yapılan çalışmalar yeni nesil giysileri ortaya çıkaracak. Mesela nano gümüş parçacıkları sayesinde bakterileri öldürüp ter kokusunun oluşmasına izin vermeyen elbiseler. Ya da lif bazlı mikro jeneratörler sayesinde kan dolaşımı ve hareketlerimizden enerji üretip cebimizdeki telefonu şarj eden pantolonlar. Bunlar gibi birçok giyilebilir teknoloji bedenlerimizin üstünde ve çok daha işlevsel olacak. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum, tarihteki teknolojik gelişimi takip ettiğimizde ilk teknolojik araçlar insanın çevresini doldurmaya başlamıştı. İşte tekerlek, yazı, otomobiller, daha sonra bilgisayarlar. Bunlar hep bizim yakın çevremizdeydi. Fakat daha sonra gelişim devam ettikçe bu teknoloji önce telefonlarla cebimize, sonra akıllı saatlerle bileklerimize ve gözlüklerle gözümüze kadar girdi. Sonra bazı uzuvlarımızın da yerini almaya başladı. Kollar ve bacaklar gibi. Daha sonra da kalp pilleri ve çipler derken sonunda içimize girmeyi başardı. Yani teknoloji ve insan giderek birbirine yakınlaştı. Gelecekte bu yakınlaşma daha da artacak ve yarı insan yarı robot yeni bir türe doğru evrileceğiz. Fakat bunun yaşanması yirmi yıldan fazlayı bulur. beş. Canlı malzemeler. Malzeme bilimi terimini hiç duydunuz mu bilmiyorum ama duymayanlar için şöyle izah edeyim. Yeni materyallerin keşfi ya da tasarımı ile ilgilenen bir bilim dalı. İşte bu malzeme bilimi başka çok sayıda devrim vaat ediyor. Bunlardan biri kendi kendini iyileştirebilen canlı beton.
Biliyorsunuz canlıların önemli özelliklerinden biri kendi kendilerini iyileştirebilmeleridir. Çok yakında aynısını beton ya da giysi gibi farklı malzemeler de yapabilecek. Hatta bu tarz bir beton bilim insanları tarafından üretildi. Kum, jel ve bakteriler kullanılarak. Kendi kendini yenilemesi dışında bu beton kendi kendine parlayabilecek ve klasik betona göre çok daha çevre dostu olacak. Ancak günümüz inşaat sektörü buna ne kadar hazır bilemiyorum. Yaygınlaşması da epey zaman alabilir. altı. Gen değiştirme teknolojisi. Bu teknoloji geçtiğimiz yıllarda Nobel ödülüne layık görüldü ve bu konuda ciddi çalışmalar var. Eğer bu çalışmalar beklendiği gibi giderse insan embriyolarının genetiğini değiştirmek hayal olmaktan çıkacak. Hani beklendiği gibi giderse dedim ya, beklendiği gibi gidiyor. Geçtiğimiz yıllarda bilim insanları farelerin genlerini düzenleyerek onların ömrünü uzatmayı başardı. Genetiği değiştirilmiş fareler diğer farelere göre yüzde yirmi daha uzun yaşadı. Ancak bu tekniğin insanlar üzerinde işe yarayıp yaramayacağını zaman gösterecek. iki bin on sekiz yılında ise Çinli bilim insanları dünyanın ilk genetiği düzenlenmiş bebeklerini üretti. Daha doğrusu doğurttu. Bu bebekler hayatları boyunca AIDS virüsüne yakalanmayacaklar. Yani bu eşik de çoktan aşıldı. Elbette insan genine müdahale etmenin etik sonuçları tüm dünyada tartışılıyor ve belki de bu teknolojinin insan üzerindeki kullanımı sınırlandırılacak ki zaten bu teknoloji üzerinde çalışmak çoğu ülkede yasak. Bazı ülkelerde de yasak ama çalışmalara göz yumuluyor. Yasak olmayan ülkelerse tahmin edeceğiniz gibi A B D ve Çin. Tüm bunlar bir yana bu teknolojinin en önemli vaadi şu: genetik rahatsızlıkların ortadan kaldırılması. Bunun dışında çocukların göz rengini ya da saç rengini belirlemek, boyunu değiştirmek ya da zekasını daha doğmadan artırmak mümkün hale gelebilir. Elbette bu olduğunda bundan herkesin faydalanamayacağını bilmeniz gerek. Yüksek fiyatlı gen değiştirme operasyonları zenginlere özel bir lüks olacak. Onların çocukları güzel, kaslı ve zeki olurken diğer çocuklar nasıl bir dünyada yaşayacak? Ya da bu dünyada onlara yer olacak mı? yedi. Her dili konuşan makineler. Google çeviri ve benzer çeviri programlarının başarıları diller konusunda büyük bir devrimin öncüleri konumunda. Şimdiye kadar dil öğrenmek hep büyük bir kazanım olarak görüldü. Bir lisan demek bir insan demekti. Ancak yapay zeka ile çalışan çeviri programları sesi metne çevirip başka bir dile tercüme ettikten sonra tekrar sese çevirebiliyor. Bu yazılımlar çok iyi hale geldiği zaman, ki bu çok uzakta değil, herkes basit bir cihaz aracılığıyla herhangi bir dili rahatlıkla konuşabilecek. Yani konuşan siz değilsiniz ama en azından her dilde anlaşabileceksiniz. Peki o zaman ne olacak? Yabancı dilleri öğrenmenin değeri ciddi oranda azalacak. Siz dil öğretmenleri ya da dil öğretmeni olmak isteyen körpecik adaylar, kendinize şimdiden yeni alanlar bulmaya başlayın derim.
sekiz. İnsan bilgisayar birleşmesi. Bu teknoloji bilgisayarların beyin yoluyla kullanılmasını hedefliyor. Robot ve yapay zeka sistemlerinin doğrudan beyin yoluyla kontrol edilmesi pek çok fayda sağlayacak. Özellikle engelli insanların robotik uzuvlarını çalıştırmasını çok kolaylaştıracak. Bilgisayarla insan beyninin bağlanması başka bir hayali daha gerçekleştirmede önemli bir adım olabilir. İnsan anılarını depolamak. Anılarımız beynimizdeki hipokampüs yardımıyla elektrik sinyalleri olarak saklanır. Bu sinyallerin kaydedilmesi ve beyne tekrar okutulması artık mümkün. Bu teknoloji Alzheimer hastası insanların anılarını geri kazanmasını sağlayacak. Bir kişinin anılarını başka bir kişiye aktarmasını mümkün kılacak. Yalnız bu durum şu soruyu akla getiriyor. Anılarımıza başka kimler erişebilecek? Yani özel hayatla ilgili ciddi sorunlar oluşturabilir. dokuz. Çip teknolojisi. Komplo teorisyenleri yıllardır insanlara çip takılmasından söz ediyorlar. Bu iddia sanılandan daha gerçekçi aslında. Hatta ünlü girişimci Elon Musk geçtiğimiz günlerde bir insana ilk defa çip takıldığını duyurdu. Bilgisayarları cebimizde taşıdığımız çağa çoktan geldik. Kredi kartı bilgilerimiz, kimliğimiz ve sağlık raporlarımız pirinç tanesinden daha küçük olan mikroçiplerde saklanabilir hale geldi. Çoğu fütüriste göre gelecekte insanlar tüm bu bilgileri cüzdanlarında taşımak yerine üzerlerine konulan bir çipte tutmayı tercih edecek. Bu çipler nabız, tansiyon, vücut sıcaklığı ve kan değerlerimizi izleyip saklayacak ve hastalıkların erkenden teşhis edilmesini sağlayacak. Muhtemelen bu uygulama zorla yapılmayacak ama erken teşhisin insan ömrünü ve yaşam kalitesini uzatması karşısında çoğu insanın çipi gönüllü bir şekilde takacağı kanaatindeyim. on. Sanal gerçeklik. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik üstüne çokça araştırmalar yapılan ve gelecekte hayatımızda önemli roller oynaması beklenen başka bir alan. Sanal gerçeklik, gerçek dünyanın ya da bilgisayarda oluşturulan senaryoların simüle edilmiş deneyimleridir. Sanal gerçeklik cihazları insan beynini uyarıp yapay olan deneyimleri gerçekmiş gibi sunmaya çalışır. Günümüzde bu cihazlar görsel ve işitsel sistemimizi uyararak çalışıyor. Ancak gelecekte bu teknoloji koku ve dokunma duyularının da uyarılmasıyla gerçekten hiç ayırt edilemeyen sanal deneyimler vaat ediyor. İnsanların kendi yaşamlarında yaşayamadıkları hazları sanal dünyalarda yaşamaya başlaması ve bu yüzden makinelere bağlı yaşamayı gerçek hayata tercih ettiği bir dünya. Bu ihtimal size fazla abartılı geliyorsa günümüzdeki oyun, bilgisayar ve sosyal medya bağımlısı insanları aklınıza getirin. Süreç sanki şimdiden başlamış gibi görünüyor.
Evet, burada anlattığım teknolojilerin neredeyse tamamı zaten üstüne çalışılmaya başlanmış şeyler. Bakalım ne kadarı önümüzdeki yirmi yılda hayatımıza girecek ve onu beklenmedik bir şekilde değiştirecek. Bize düşen şey ise şimdiden bu teknolojilerin yan etkilerini tespit edip çok geç olmadan önlemler almak ama ona düşman olmamak. Zira teknoloji yarışında geride kalmak, medeniyetin gerisinde kalmak demektir. Hoşça kalın.